Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kutu açılışı yapacağız ama bu bildiğiniz kutulardan biraz farklı.
Meme kanseri teşhisinde kendi kendine muayene önemli. Bu muayeneyi de göstererek öğretmek önemli. Ama bazen normlar ve kültürel hassasiyetler bu eğitimi zorlaştırabiliyor. Özellikle gençlere ulaşmaya çalışıyorsanız. Penti bu soruna fonksiyonel, sade ve pratik tasarımla bir çözüm geliştirdi. Penti sunar. PALPBOX. PALPBOX, kendi kendine muayene yöntemini uygulayarak öğreten ve düzenli olarak her yeni sütyen alışverişinde kendini muayene etmeyi hatırlatan üç özel sütyen kutusundan oluşuyor. Her bir PALPBOX sadece üç temel meme muayenesi yöntemiyle açılan özel perforaj kapaklara sahip. Sarmal, dikey ve dairesel. Bu hareketler meme kanseri teşhisinde üç önemli hareketi öğretiyor. Meme Kanseri Vakfı'nın işbirliğiyle hazırlanan bu kutuların üzerindeki Q R kodlarla da doktorlardan konu hakkında daha detaylı bilgilendirmeler alınabiliyor. Pulpbox'lar Türkiye genelindeki tüm mağazalarda ve online alışverişlerde erişilebilecek şekilde yüzün üzerinde mağazaya dağıtıldı. Kadın influencerlar da kendilerine hediye edilen kutularını göstererek bu üç tekniği anlattı. Daha önemlisi tabuları aşarak bu teknikleri daha geniş kitlelere yaydılar. Pulpbox'lar medyanın da dikkatini çekti, bu teknikleri daha önce ulaşılamayan kitlelerin de duymasını sağladı.
Gerçekten biz kadınlar için çok anlamlı bir kutu tasarımı olmuş. Siz de kendinizi muayene etmeyi unutmayın.
Penti yeni tasarımı tüm sütyen ve bikini ürünlerinin kalıcı ambalajı haline getirdi. Bir unboxing içeriği hiç bu kadar sağlıklı olmamıştı.